Şimdi kanalıma girdim ki <laughs> 397 abonem vardı. Abi baktım 400 olmuş. Demek ki çok istemiştim. Hani işte benim niye abonem yok? Benim niye hani takipçim yok? Ben de fenomen olmak istiyorum. Ben de YouTuber olmak istiyorum. Benim neyim eksik diye kendimi kahretmiştim. İki aboneciğim daha gelmiş. Hoş gelmiş. Sefalar gelmiş. Bu arada ben yine sabah <laughs> kalktığımdan beri hala iş yapıyorum. Şu an bir de ben de bu durulama şeysi farklı bak. Benim çamaşır yıkama stilimi göstereyim. Dur önce bir sesi kapatayım. Bak şimdi benim durulama sistemim nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ben çamaşır makinesinin çekmiş olduğu su ile yetinmiyorum. Kendim öyle bir mekanizma buldum ki bunu ben şeyden aldım. İşte nerede bir şeyden aldım yani şu hortumu. <laughs> Bu hortumu.